Oğlum hadi kalk. Hamza.
Uykum var.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Yok, okul saati geldi. Hadi kalk kahvaltını yap.
Ya başım ağrıyor.
Başka?
Ee, midem de şey.
Ne?
Ee, ekşiyor. Gulu gulu ses çıkıyor.
Ne, ne? Ha, başka?
Ee, bulanıyor.
Allah Allah.
Evet.
Bulanıyor mu, ekşiyor mu?
İkisi de.
Aa. E oğlum sen hamilesin.
Kaç gündür rüyamda leylekler görüyorum zaten.
Eşek sıpası. Kalk hadi üstünü giy. Aa, ne ara giyindin lan?
on beş dakika daha fazla uyurum diye giyinip uyudum. Uykumu çalıyorsun şu an.
Bana bak kalk. Yürü elini yüzünü yıka hadi. Hadi. Aa, manyak. Yürü. Gözünü aç da yürü çabuk. Gözünü aç da yürü haydi. <laughs> Eşek sıpası.
Lan çekil Allah senin. Ayağımın altına dolanıyor ya.